If İstanbul deyince hani benim görmemiş olsam da hani keşif meselesini de açığa çıkaran birkaç filmde söylemek lazım. Yurt dışındaki festivallerde beğenilmiş, benim de merakla beklediğim birkaç film de var. Onlardan da kısaca söz etmek gerekirse Bencil Dev, Selfish Giant,
Watch it.
You've been excluded permanently. Sick.
Sarsıntı, Concussion,
Why is a woman from my town sitting waiting for me?
Yarından Kaçış, Escape from Tomorrow,
People come here because they want to feel safe. Bad things happen everywhere.
Atlar ve İnsanlar, Balık ve Kedi, keşif duyarlılığına açık ve festivalde hani keşif kovalayan seyircileri son derece tatmin edebilecek ve If İstanbul'un da radikal, yenilikçi ve alternatif denemelere alan açtığı ve bunların başarılı örneklerini her sene bize sergilediği bir atmosfer yaratmasıyla bu filmlerde tercih edilebilir diye düşünüyorum.